Şeker hastalığında çok faydasını gördük diyenler var. E, bentonit e, içecek, kurkumini bentonit, kolajen ve bunu kullanıp e, insülinin düşüremediği şekeri normal seviyelere getirdiği hastalardan bahsediyor hekimler.
Gürhan Bey, onunla ilgili ben de bir şey paylaşayım. En son hatırlıyorsanız annemle ilgili sizle konuşmuştuk. Ee, siz de ya böyle bir deneyin, ben denedim. Gayet de güzel sonuç aldık demiştiniz. Ee, bizden de hakikaten öyle bir sonuç geldi.
Süper, süper.
Enteresan şekilde hem deve dikeni hem kolajen, e, bentoniti zaten kullanıyor bununla ilgili.
E,
Bu şekilde bir e, şey zerdebentli kullanıyor annem aynı zamanda. E, hakikaten böyle altı yüz lira falan vurmaya başlamıştı şeker. Şimdi tamamen böyle stabil hale gelip iki yüzün altına düşürmeye başladık. E, çok ciddi bir şekilde mesafe kaydetti. Şaşırtıcı bir şekilde hem de böyle üç dört gün içerisinde. Ve insülin kullanıyor bu kadın. Ona rağmen düşmüyordu e, vesaire. Böyle bir sonuç aldık.
Vallahi çok sevindim. Çok sevindim. Size de bahsetmiştim.
Bilginiz olsun.
E, doktorlardan gelen verilerden hem de bir komşum var.
Evet.
E, komşumun seksen üç yaşında e, annesi. E, şey, insülin kullandığı halde şeker iki yüz ellinin altına düşmüyordu. Bir akşam bize geldiler. Ondan sonra e, bentonizer, e, şey, kurkumini bentonit, bentonit, e, kolajen ve karaciğer koruyucuyu önerdik. Ertesi gün sabah yüz yirmi beşe düşmüş. Üç gün sonra yetmişlere doğru gelince beni aradılar. Ne yapalım ya, yetmişe falan düştü. Dedim doktorunuza acil gidin. Doktor insülini kesmiş. Normal tablete geçirmiş. Yani şeker e, tabletine geçirmiş.
Hı.
Bu, ürüne, bu ürünlere devam edin demiş. Yani doktor ürünleri bilmiyor. Bu ürünleri devam edin demiş. Ben demiş hani e, uzun yıllar e, takip eden doktoru bu.